Merhabalar, yine güzel bir paylaşımla karşınızdayım. Şimdi erkeklerle kadınlar pek çok yönden farklılardır. Erkeklerle kadınlar yalnızca iletişim konusunda değil, işte ihtiyaçlar, duygular, algılama, tepkiler gibi pek çok konuda farklılık göstermektedirler. Bunları keşfetmek ilişkilerde fazlasıyla işinize yarayacaktır. Şimdi bundan iki yıl önce işte X ve Y diyelim isimlerine bir çift, e, bana danışan olarak geldiler. Bunlar birbirlerini severek evlenmiş on beş yıllık bir çiftti ve anlaşamamazlık nedeniyle ayrılmaya karar vermişler ve son işte köprüden önce son çıkış olarak bana gelmişlerdi. Şimdi, e, birbirlerine anlayamamalarından ötürü, farklılıklardan ötürü hayal kırıklığı, kırgınlık yaşamaktaydılar. Yani birbirlerine açıkça çok kızıyorlardı. Birbirlerinin, e, kendilerini anlamadığını ve farklı olduğunu, e, çözemediklerini, işte ortak bir, e, paydaya gelemediklerini izah ettiler. E, ve, e, bu on beş yıllık zaman içerisinde evliliklerini sürdürmek için pek çok şey denediklerini ama bu farklılık işini çözemediklerini anlattılar. Ben onlara ne dedim? Ben de onlara bu farklılıkların çok doğal olduğunu, yalnızca onların başına gelmediğini, bütün hemen hemen bütün çiftlerin bunu yaşadığını söyleyince çok şaşırdılar. Çünkü zannediyorlardı ki bu farklılıklar yalnızca onların başında. Şimdi seansları devam ettikçe, iki yıl sürdü seanslar ve bu iki yıl zarfında karşılıklı olarak birbirlerine güvenmeyi, birbirlerine empati kurmayı ve anlayış göstermeyi öğrendiler diyeyim. E, ve bunu da çok güzel başardılar. Ayrıca başlangıçtaki sevgi durumuna geçiş yaptılar ve sonuna kadar birlikte yaşamayı hedef aldılar. Ha iki yılın sonunda hala bana zaman zaman devam ediyorlar ve ben de onların birbirlerini sevdiklerini ve bu ilişki için emek harcamaya hazır olduklarını artık öğrendim, biliyorum. Şimdi çift terapisi seanslarında erkeklerle kadınların bir arada yaşamalarını kolaylaştırmak maksadıyla Gerçek düşüncelerini ve, e, yüreklerini bana açmalarını sağlayarak onlara farklılıklardan, yani cinsiyet ya da birey farklılıkları diyelim, farklılıklardan, özgüven ve öz saygıdan, tabii insanın karşısındakine saygı gösterebilmesi için öncelikle kendisine, e, ya da güven duyabilmesi için öncelikle kendine güven duyması ve kendini sayması gerekmektedir. Özgüveni ve öz saygısı olmalıdır, e, eşine, e, güven ve saygı duyabilmesi için. Kişisel sorumluluklardan, e, çift içinde, e, bireylerden hepsinin kendine düşen kişisel sorumlulukları vardır. Bunlardan ve karşılıklı olarak güvenmek ve karşılıklı olarak saygı ve sevgiden ve ayrıca bir, e, hep benim söylediğim, siz bir takımın iki oyuncususunuz çiftlere söylediğim ve işbirliğinden bahsetmem gerekmektedir. Yoksa, e, bu konularda onlara yardımcı olunamaz. Bunların onlarla konuşulması gerekmektedir. Erkeklerle kadınlar ne kadar farklı olduklarını anladıkları zaman kırgınlıklar, hayal kırıklıkları ortadan ne olacaktır? Kalkacaktır. Çizdiğimiz yol haritaları ile, onlarla birlikte tabii yapıyoruz bunu. Çizdiğimiz yol haritaları ile birlikte farklılıklarla, yani bireysel farklılıklarla başa çıkabilme, ilk günkü sevgi, ilgi ve alakayı koruyabilme gücü geliştirilecektir. Paylaşımlarım sırasında özellikle bazı erkek takipçilerim, hocam hani erkek ve kadın eşitti diye bana muzipçe, e, yorumda bulunmuşlar. Tabii ki kanunlar ve haklar konusunda kadın ve erkek eşittir. Ancak yaratılış olarak birbirlerinden farklı oldukları da bir gerçektir. Bir süredir Nihal Güven Birliktemutlu, e, YouTube kanalımdan, Instagram ve Facebook sayfalarımdan işte, e, stres konusunda ya da tartışmalar konusunda, bunun gibi konularda erkek kadın, e, farklılıklarından bahsettim ve sizlerden çok güzel tepkiler aldım. E, beğeniler yaptınız ve çok güzel, kendiniz gibi güzel yorumlarda bulundunuz. Ve ben de bu farklılıkları devam ettirme gücü buldum kendimde. Demek ki, e, bu, e, arzu edilen bir durum oldu ve farklılıkları birkaç hafta daha devam edeceğiz. Şimdi, e, ben sizin kafanızda şekillendiğini görüyorum. Erkekle kadın neden birbirinden farklıdır?
Bir düşünelim bakalım neden farklı olabilirler? Bir kere erkek ve kadın biyolojik olarak farklıdır. İşte birisi erkek daha e, kuvvetli, işte daha ağır bir şeyi kaldırabilir. Kadın daha zayıf, naif, yani bir yönü bu. E, birçok yönden, biyolojik yönden erkek ve kadın birbirinden farklıdır. Şimdi cinsiyet e, demeden birey olarak e, gelinen aileler farklıdır. Hep bu örneği veriyoruz ya, işte A ailesinden gelen X, B ailesinden gelen Y ve ne oluyor? X Y ailesi oluşmuş oluyor. Yeni bir C ailesi oluşmuş oluyor. Demek ki farklılıklara neden olan ikinci durumda ilk ailenin etkisi. Farklılıklara neden olan üçüncü durum içinde yaşanılan toplum çiftin durumunu etkilemektedir. Bu yadsınamaz. Yani çiftlerin durumu, işte Türkiye'de evlilik oranı fazlayken işte bir Avrupa'da evlilik oranının daha az olduğunu görmekteyiz. Şimdi eğitim ve kendine güven. Gene bu cinsiyetten ayrı olarak, bireysel olarak eğer kişi işte kendini geliştirmişse ve geliştirmeye de devam ediyorsa kendine güvenecektir ve sorumluluklarını da üstlenecektir. Evlilik öncesi tecrübeler. Toplumumuzda bildiğiniz üzere e, yani e, işte erkeklerin evlilik öncesi tecrübesine e, hoşgörüyle bak, bakılırken e, kadının evlilik öncesi e, tecrübeli olması hoş hala karşılanmamaktadır. Bu da bireyler arası farklılığa yol açmaktadır. E, kültürel koşullandırmalar. Yani işte erkek şöyle olmalıdır, kadın böyle olmalıdır. Bu yöresel bile fark etmektedir. Yani sadece Türkiye'nin genelinde değil de bölge bölgede işte kadın şöyle davranmalıdır, erkek böyle davranmalıdır diye koşullandırmalar yapılmaktadır. E tabii benim danışanlarım bilir, olmazsa olmaz doğum günü ve doğum haritası bireyler arası farklılıkları oluşturmaktadır. Erkeklerle kadınlar farklılıkları konusunda nerelerde yanlış yapabilirler? Yani e, yapılan yanlışların nerelerde olduğunu da belirlersek buralarda daha dikkatli davranabiliriz. Şimdi erkeklerle kadınlar e, eğer farklılıklarını çözememişlerse birlikte yaşamaları güçleşecektir. Onun için nerelerde yanlış yaptıklarına bakalım. Partnerinin kendisine tıpatıp benzemesini düşünebilir. Ben birçok e, çift danışanımda bunu görüyorum. Kendi nasılsa eşinin de aynı şekilde olmasını, tip ikiz kardeş olmasını beklemektedir. Bu yanlıştır.
İkincisi, partnerinin olaylar karşısında kendisi gibi hissetmesini bekler. Mümkün mü? Değil. O deminki söylediğimiz, e, nedenlerle, e, bireyler farklı tepkileri, farklı hisleri gösterecektir olaylar karşısında. Partnerine, e, kişi nasıl davranıyorsa partnerinin de ona aynı şekilde davranmasını bekler. Bu da mümkün değildir. Ha, zamanla eşlerin birbirine benzediği bir gerçektir ama tıpatıp birbirine benzemesi mümkün değildir. Son olarak da kişi kendi ihtiyaçları ile partnerinin ihtiyaçlarının aynı olması gerektiği konusunda ısrarcıdır. Bu doğru mudur? Değildir. Bireylerin farklı ihtiyaçları olabilir ancak empati kurarak bunlara bu şekilde yaklaşmak, orta noktada buluşmak gerekmektedir. Sonuç, farklılıklar eğer çözülmezse, yani tespit edilmemiş ve çözülmemişse, bir ilişkide kavgaların, mutsuzlukların, boşanmaya kadar giden anlaşmazlıkların olması ihtimali yüksektir. Şimdi, e, şunu belirtmekte fayda var. Farklılıkları çözdük. Diyoruz ki eşimiz bizden farklı. Peki bu farklılıklara rağmen biz mutlu olabilir miyiz? Olabilirsiniz. Ama ilişkinizde mutluluğu yakalamanız için size iki tane altın anahtar vereceğim. Bunlar çok önemli. Beni dikkatle dinleyin. Gerekirse not alın. Birincisi, ilişkinizde iletişimin yeni ve doğru olan yollarını merak etmek önemlidir. Yani işte benim annemle babam böyle davranıyordu, işte o kırk sene önce de böyle yapılıyordu diye onda ısrar etmek yöntemde yanlış olacaktır. En doğru, en yeni hangi yol doğruysa, işte bunun için, e, danışmanlara gidebilirsiniz, e, kaynaklar okuyabilirsiniz. Bunları öğrenmek ve yaşama geçirmek, e, ilişkiniz açısından büyük önem taşımaktadır. İkincisi, bu da çok önemli, ikinci altın anahtarımız. Kaç yıllık evli olursanız olun. Ha, yeni olursanız tabii ki ideal. Ama işte ben, e, eski evliyim ama hala bir huzura kavuşamadım. Hiçbir zaman geç değildir. İlişkinizde karşılıklı olarak sevgiyi arttırmak için hiçbir zaman geç kalınmış değildir arkadaşlar. Hani atasözümüz var ya, zararın neresinden dönülse kârdır. Yani o zamana kadar yaşadığınız sıkıntılar İşte bu zamana kadar yaşadım, bundan sonra da ne yapabilirim, bir şey yapamam, yanlıştır. Hala yapabileceğiniz bir şeyler vardır. E, bunu ben size örnekle söyleyeyim. Benim yetmiş üç yaşında evli bir danışanım var. Yani bu en güzel örnek bu. Pes etmemek gerekiyor. E, ve, e, en güzeli, en doğrusu neyse bunu, e, öğrenmek, takip etmek ve hayata geçirmek ilişkinizi mükemmelleştirecektir. Şimdi önümüzdeki hafta dediğim gibi farklılıklara devam edeceğim. Ee, yine güzel konulardan bahsedeceğim size. Her zamanki gibi soru ve yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın efendim. İyi ki varsınız.